Çok değerli dinleyenlerim, bugün on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale dendiği zaman kalp atışlarınız değişiyor değil mi? Ya değişmez mi? Bakın şair ne diyor? Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir diyor. Vatan kalbinin attığı yerden söz edilecek de senin kalp atışların değişmeyecek. Mümkün mü kardeşim? Üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu maalesef parçalanmış ve son kale olarak Anadolu kalmış. Ama bize bu son kaleyi de çok gören, bu son kaleyi de elimizden almak için plan yapan Haçlı zihniyet, özellikle Fransız ve İngiliz donanmaları hazırlanıyor. altmış iki gemi, üç tümenle geliyorlar. on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte Çanakkale önlerinde Çanakkale'ye geçmek için hazırlanıyorlar. Ve bir hamlede geçip İstanbul'u alacaklar ve son kaleyi de düşürecekler. Fakat göremedikleri bir hakikat vardı. Mehmet Akif'in dile getirdiği gibi. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, ölürüz. Hakikatiydi. Hak yolda, Allah yolunda, vatan için, bayrak için, din için geri dönmemek üzere yola çıkan ve bu yolda ölümü şehadet kabul edip, şehadet kabul edip, ölümlerin en yüce mertebesi olarak kabul edip, Çanakkale sırtlarında imanlı göğüslerle adeta kaleler oluşturan ecdadımızın oluşturdukları o kaleleri görmemişlerdi ki o kalelere çarptılar, perişan oldular ve Çanakkale geçilmez destanları yazıldı değerli kardeşlerim. Evet, Çanakkale bir kahramanlık destanıdır. Ama bu destan kalemle yazılmadı. iki yüz elli bin Çanakkale şehidimizin kanıyla yazılmıştır. Bu destanı iyi okuyup genç neslimize de iyi anlatmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Çanakkale bir iman küfür mücadelesinin zirvesidir. İmanın küfre galebe çaldığı yerdir. Bunu da İngiliz donanma komutanı Churchill'den dinleyelim bakın. Savaşı kaybedince geri döndüğü zaman İngiliz donanma komutanı Churchill'e soruyorlar bunun hesabını. Diyorlar ki yahu tarihte hiç yenilgisi olmayan bir donanmanın başına koyduk seni. Hani bir hamlede Çanakkale'yi geçip İstanbul'u işgal edecektin? Ne oldu da yenildin diye sordukları zaman şöyle diyor bakın. Ben Türklerin savaşma gücüne hayran kaldım. Ne soğuk, ne açlık, ne silahsızlık onları etkilemiyordu bile.
Aslında biz Çanakkale'de Türk askerleriyle değil, onların inandıkları tanrılarıyla savaştık ve kaybettik cevabını veriyordu. Yani biz iman gücünün karşısında kaybettik diyordu. Akif diyordu ya, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var diyordu kardeşler. Ah iman dolu göğüsler, biliyor musunuz? Onun için gençlerimiz milli ve manevi değerlerine aşık olacak kardeşim, aşık. İmandır o cevher ki ilahine büyüktür, İmansız paslı yürek sinelerde yüktür diyordu iman dolu göğüsler. Öyle bir nesil yetiştirmemiz gerekiyor ki bayrağına aşık olacak benim gencim. Vatanına aşık olacak, ezanına aşık olacak, Kur'an'ına aşık olacak kardeşim. Evet, Çanakkale bir var olma mücadelesiydi. Allah korusun şayet geçilseydi Çanakkale, bugün başımız dik geziyoruz değil mi? Başımız dik olamazdı kardeşlerim. Onun için o iki yüz elli bin şehidimize minnettarız değerli kardeşlerim. Çanakkale Allahu Teala ile oradaki şehit ecdadımızın arasında yapılan bir alışveriştir, biliyor musunuz? Ayeti kerime söylüyor bunu, bakın. Estağfirullah. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Evet, o müminler canları ve malları karşılığında Allah'tan cenneti satın aldılar diyor. Şehitlerden bahsediyor. Cenneti satın almaktan bahsediyor bu ayeti kerime. İşte Çanakkale Allahu Teala ile oradaki şehitler arasında yapılan bir alışveriş. Yani bedel olarak bizim ecdadımız orada canını veriyor, canını bedel olarak veriyor, karşılığında cenneti satın alıyor değerli kardeşlerim. Lütfen Çanakkale'yi böyle okuyalım, böyle anlamaya gayret gösterelim. Çanakkale dendiği zaman Seyit Onbaşı akla geliyor değil mi? Düşünün ki düşman gemisi yaklaşıyor. Efendim kendisi Rumeli Mecidiye Top Bataryası'nın başında, arkadaşları şehit olmuş. Topu kaldıran mermi, efendim kaldıraç vinç de bozulmuş. Ama o gemi vücuduyla olsun bir şeyle o gemiyi durdurması gerekiyor, batırması gerekiyordu. Allahu Ekber deyip o iki yüz elli yedi kiloluk top mermisini omuzluyor, sırtlıyor ve namluya sürüyordu. O gemiyi batırıyor, Çanakkale Savaşı'nın seyrini bir anda değiştiriyordu. Kendisi de tarihe geçiyordu değerli kardeşlerim. Adeta on beş Temmuz gecesi ihanet girişimin seyrini değiştiren Ömer Halis Demir gibi değerli kardeşlerim. Bunlar kahramanlar, bunlar unutulmaz. Unutulmaması da gerekiyor değerli kardeşlerim. Diğer taraftan Ezineli Yahya Çavuş'u görüyoruz. Evet, Balkanlarda savaşmış tecrübeli bir çavuş.
Ertuğrul köyünden üç bin kişilik bir düşman birliği karaya çıkmaya çalışıyor. altmış yedi askeriyle on saat bunlarla mücadele ediyor ve karaya çıkarmıyor. Bir ara ayağı parçalanıyor gelen top mermisiyle. Ama geri bakmıyor. Parçalanan ayağını belinden çıkardığı kemeriyle bağlayıp omuzuna asıyor, savaşa devam ediyor. Akşam hepsi şehit olmuşlardır. Ve kitabesinde bizatihi yerinde okudum, şöyle yazıyordu. Bir kahraman takım ve çavuştular. Tam üç alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri, Allahu Teala'yı arzu ettiler, akşama kavuştular diyordu değerli kardeşlerim. Ya görüyor musunuz? Onlar neyi arzu ediyordu? Bize, bize bu güzel vatanımızı, üzerinde yaşadığımızı vatanı bırakabilmek için ölmeyi arzu ediyorlardı. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan malını mülkünü feda eder ama en son feda edilebilecek candır, biliyor musunuz? Onlar canlarını feda ettiler. Biz onlara ne kadar minnettarız değerli kardeşlerim. on beşli türküsü var biliyor musunuz? Türkü değil, bu bir ağıttır. Tokat'a mahsus. Ben Tokat İl Müftülüğü yaptım. Bunu zaman zaman kürsüden okurdum. Hay on beşli on beşli Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor kızların gözü yaşlı. Aslında bu türkü değil, bu bir ağıttır. Düşünün ki on beş on altı yaşlarında okul sıraları dolması gerekirken, okul bahçelerinde evlerinin önünde oyun oynaması gereken yaşta çocuklar Çanakkale'ye vatanımızı müdafaa için savaşa gidiyorlar. Anneleri onları uğurlarken işte bu ağıt okunuyor kardeşlerim. Evet, düşünebiliyor musunuz? İşte vatanımızın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Evet, Çanakkale'yi geçemediler düşmanlar ama rahat durdular mı? Durmadılar. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Ne yaptılar? Bizi içten içe bölüp parçalamak istediler. Alevi Sünni dediler, sen ben dediler, şu bu mezhep dediler, Doğulu batı dediler, güneyli kuzeyli dediler kardeşlerim. Bu oyunlara gelmemek lazım. Anadolu bir mozaiktir. Alevisiyle, Sünnisiyle, Diyarbakırlısıyla, İstanbullusuyla, İzmirlisiyle, Karadenizlisiyle, Çanakkale Savaşı'nda hiç kimse sen nerelisin diye bir soru sordu mu yahu? Hepsi kol kola, gönül gönüle vatanı korumak için şehit oldular değerli kardeşlerim. Onların bize emanet olan vatanımızı korumak da bizim en önemli görevimizdir değerli kardeşlerim. Lütfen onun için oyunlara gelmeyelim.
Milli şairimiz bakın ne diyor? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı diyordu. Ne kadar güzel dile getirmiş kardeşim. Yani ayak bastığın toprağı düşünerek ayağını basacaksın. Sizler özellikle bir Çanakkale yolculuğu yapın. Ziyaret edin kardeşlerim ama abdestsiz dolaşmayın. Çünkü yürürken şöyle korku var içinizde bakın. Acaba ayağım bir şehit dedemin kemiğine takılır mı diye. Orada yürürken besmele ile yürüyeceksin. Kur'an okuyarak yürüyeceksiniz. Ama bütün gençlerimiz, bütün yavrularımız Çanakkale'yi görmeli. Bir ara, bir zamanlar efendim Japonya'dan bir heyet gelmiş Türkiye'ye. Dolaşıp gittikten sonra bir rapor hazırlıyorlar. Ve rapordan bir cümle alıyorum sizlere arz etmek istiyorum. Diyorlar ki biz çocuklarımızı mutlaka Hiroşima'ya götürürüz. Okul çağında. Orayı görmeleri lazım. Hiroşima nedir? Efendim atom bombasının atıldığı yer. Görsünler ki milli bir ruha sahip olsunlar, vatanlarını korumak için güçlü olsunlar, çalışsınlar, gayret etsinler. Ama bizim bir Çanakkale'miz yok. Ah Çanakkale'miz olsa bizim de çocuklarımızı Çanakkale ruhuyla beslesek diyorlardı.